Selamlar futbol severler. Bizim içimizden geçtiler. Adeta tecavüz edildik. altı sıfır bitti maç. Yani o da Allah'tan insafa geldiler de böyle Yamal'ı falan oyundan çıkardı. Yoksa sekiz sıfır on sıfıra maç giderdi. Ki Uğurcan Çakır'ın en az beş altı tane kurtardığı pozisyon var ilk yarı özellikle. Yani maç bugün on sıfır bitse herhalde hiçbirimiz itiraz etmezdik. Öyle bir maçtı. Öyle rezil oynadığımız bir toptu. En son bin dokuz yüz seksen yedide İngiltere'den sekiz, sekiz tane yemişiz. Baktım. En farklı mağlubiyetimiz İngiltere'den iki tane maçta sekiz tane yedik. sekiz sıfır bitmiş. seksen kuşağı bilir daha çok. Bizim kuşak çok böyle fark yediğimiz maçlar olmazdı. altı sıfırlar altı birleri hatırlıyoruz bir iki maç ama oyun anlamında en rezil olduğumuz maç bence bu. Hiçbir pozisyonumuz yok. Bir tane şutumuz ya var ya yok. Onun dışında maç on sıfır on iki sıfır bitse yeridir. Rezil olduk. Bulgaristan bile üç gün önce üç sıfır bitirdi maçı. Tabi burada Montella'yı da eleştirmek gerekiyor. Saçma sapan yani kararlar. Hiç mi Bulgaristan İspanya maçını izlemedin? Hiç mi adamları analiz etmedin? Yani tamam İspanya, ben demiyorum ki baş edelim kafa kafaya oynayalım ama ona göre bir oyun mantalitesi geliştirirsin. Ona göre bir planla çıkarsın sahaya. Karşında böyle ne bileyim dişe diş oynayacağım bir Bulgaristan, Romanya yok ki. Koca İspanya var ki kadrosu oynamayanlar, Olmolar vesaire, onlar oynasaydı maç daha farklı yere giderdi. Allah'tan oyuna da almadı. Yani Montella dersine çalışmamış. En azından bir beşli defans yap, ne bileyim iyi kapan, blokları kapat, bir şey yap. En fazla yaptığı işte ne yaptı? Yunus'u çıkar, Oğuz'u al, Ferdi'yi çıkar, işte Eren'i çıkar, Ferdi'yi al. Lan benzer değişiklikler yaptın. E, oyun anlamında hiçbir şey yok. Bir defans yap, bir kapat. Mesela maçın ilk beş dakikası belli yani. Adamlar akın akın geliyorlar. Bir şey yap, bir tek değişiklik yap. Beşli savunmaya dön, ne bileyim. Saçma sapan rezil olduk ya, adam dünyaya rezil olduk. Şimdi manşetleri süslerler. Montella da oturdu izledi yani. Biz televizyon başında izledik. Montella da ya-, kenardan izledi. Yani yazık günah, bir de adamı Türk vatandaşı yapacağız diye Hacı Osmanoğlu böyle çok iyi bir şeymiş gibi, çok böyle büyük lütufmuş gibi onu öve öve anlatıyor kaç gündür. Kötü bir gece oldu bizim için. Kötü bir hafta sonu oldu. Tek tesellimiz Gürcistan'ı öyle ya da böyle üç iki yendik. İkincilik için büyük şansımız var. O önemli. Lig başlıyor. Lige de dönersek Eyüpspor maçı normalde pazar günüydü. Cumartesiye alındı. Haftaya Şampiyonlar Ligi maçımız var Frankfurt'la. Bu bir gün önce alınması zaten olması gereken bir şeydi. Maç Olimpiyat Stadında oynanacak. Eyüpspor tarafı da açıkladı. yirmi iki bin Galatasaraylı tribünde olacak. Bu bizim için önemli ki Olimpiyat Stadında bu sene Eyüpspor tüm maçlarını orada oynayacakmış. Özellikle üç büyükler, dört büyükler maçında. Tabii ki gelir elde etmek için bunu yapıyorlar.
Bakalım dörtte dört lige başlamıştık. Şampiyonlar Ligi vesaire derken zorlu bir süreç bizi bekliyor. Sert maçlar oynayacağız. Barış Alper'i umarım bir an önce hallederiz. Düzel, düzelir, bir özür metni yayınlar ve hiç olmamış gibi devam ederiz kaldığımız yerden. Bunu bekliyorum. Onun dışında transfer bir tane yirmi üç yaş altı stoper alır, alırsak alacağız gibi duruyor. Onun dışında hemen hemen transferi kapattık diyebiliriz. Ee, Uğurcan Çakır meselesi tabii ki aldık ama pahalı bir transfer, kabul edelim. Bu kadar son günlere bıraktığımız için otuz altı milyon işte K D V dahil vesaire pahalı buluyorum. Ama pahalı bulmak çok önemli değil. Ben muhasebeci değilim. Taraftarım. Önemli olan vereceği performans. Umarım iyi bir sezon geçirir de iyi ki almışız deriz. Bir beş yıl kafamız rahat eder Uğurcan konusunda. Rakibimiz Fenerbahçe'de Ederson'la anlaştı. on bir milyon mu? Baya yüksek ücretler ödedi. Tabii Fenerbahçe'nin iki hafta sonra seçim var. Onları da yakından ilgilendiren haftalara girdik. Bakalım ne olacak? Biz tabii ki işimize bakacağız. Bizim işimiz futbol, Şampiyonlar Ligi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanala da abone olursanız, tavsiye ederseniz de sevinirim.